Geçtiğimiz günlerde bütün bir dünya adeta insanlığı şoke eden bir haberle sarsıldı. Eski Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin uğradığı bir suikast sonucu hayatını kaybetmesi sadece Japonya'da değil, kuzeyinden güneyine, batısından doğusuna, gezegendeki bütün milletlerin halklarında çok büyük şaşkınlık yarattı. Dünyayı sarsan suikastla ilgili yeni detaylar bir bir ortaya çıkarken, suç oranının çok düşük olduğu, medeniyetin adeta en zirve noktalarını gördüğü bir toplumdan böyle bir haber gelmesi, böylesi bir şok dalgasının yaşanmasının haklı nedeni oldu tabii. Eski Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesinin yankıları sürerken, suikaste dair detaylar da netleşmeye başladı. Japon makamlarından edinilen bilgilere göre 41 yaşındaki saldırgan Tetsuya Yamagami ilk ifadesinde cinayeti neden işlediğini itiraf etti. Katil saldırıyı duyduğu hınç yüzünden gerçekleştirdiğini söyledi. Japonya'dan gelen haberlere göre saldırganın annesi Shinzo Abe'nin destek verdiği bir dini örgüte üye olup parasını kaptırmış. Bunun üzerine ailesinin dağıldığını iddia eden saldırgan, eski başbakanı siyasi sebeplerle değil, kişisel nedenlerle öldürdüğünü itiraf etti. Tabi bu buzdağının görünen kısmı. Bu cinayetin arkasından neler çıkacağını, varsa hangi gizli güçlerin parmağının olduğunu zaman gösterecek. Bu arada şu kısa bilgiyi de vermeden geçmeyelim. Eski Başbakan Shinzo Abe'nin partisi Liberal Demokrat Parti, suikastten 2 gün sonra yapılan seçimlerden sandalye sayısını arttırarak çıktı. Bu çok ama çok özel ülke, madem dünyanın bu kadar gündemine girdi, biraz da Japonya'nın ilginizi çekeceğini düşündüğüm özelliklerinden bahsedelim. Doğu Asya'da bir ada ülkesi olan Japonya'nın birçoklarımızın bildiği bir lakabı var. Güneşin doğduğu ülke. Devletin %97'si adalardan oluşurken bunların %73'ü dağlık olup üzerlerinde 200'den fazla yanardağ bulunmakta. Ülkenin başkenti Tokyo. Dünyanın en büyük metropolü unvanına sahip. Japonya'nın teknoloji açısından ne kadar gelişmiş olduğu ve eğitim seviyesinin ne kadar muntazam olduğu da birçoklarımızın malumu. Ayrıca ülke doğal güzellikleriyle dünya turizminin birkaç merkezinden biri.
Japonlar tüm dünyada çalışkanlıklarıyla, zeki olmalarının yanında aşırı derecede önem verdikleri gururlarıyla da bilinir. Tabi bunlar daha çok kitabi bilgiler. Acaba günlük hayatta bu halk nasıl yaşıyor? Gelin öyle herkesin bilemeyeceği detay bilgilere geçelim. Japonlar temas etmekten pek hoşlanmayan bir halk. Yani tokalaşma gibi basit dokunmalardan dahi kaçınıyorlar. Tabi bu insanlarla iletişim kurmalarına engel değil. Japon halkı saygılarını göstermek için hafifçe eğilmeyi tercih ediyor. Karşılarındaki kişiyle eğilerek selamlaşmaları aynı zamanda önem verdikleri bir gelenek. Bu eğilme ritüeline bir ad da vermişler: Ojigi. Japonlar eve asla ayakkabı ile girmezler. Evet, bu konuda bize benziyorlar. Ayrıca bu hususta çok katı ve tavizsiz olduklarını da ekleyelim. Japonya'da tapınaklar, kaplıcalar, kimi restoranlar, mağaza kabinleri, dişçiler ve pek çok alanda ayakkabı çıkarma zorunluluğu var. Burada işte çalışırken uyuyakalmak oldukça normal bir davranış olarak karşılanıyor. Bu kişinin kendini işine verdiğini gösteriyor. Ayrıca az uykunun dikkatsizlik ve bitkinlik gibi sorunlara yol açması, çalışanların iş yerinde kısa süreli bir şekilde kestirmelerine verdikleri iznin bir başka nedeni. Hatta bazı şirketlerde evine giderek kısa süreli uyumayı tercih edenlere prim bile veriliyor. Bu kısa uykunun ideal süresi ise 30 dakika ile 1 saat arasında değişiyor. Efendim, Japonlar dövmeye pek sıcak bakmıyor. Bu ön yargının sebebi vücutlarınca bu boyaları olan kişilerin adı bütün bir dünyada bilinen Yakuza isimli mafya suç çetesi üyesi olduklarını düşünmeleri. Ülkede dövme yasak olmamasına rağmen kaplıcalara, hamamlara, yüzme havuzlarına ve bazı restoranlara dövmelerin görüleceği şekilde girmek yasak. Bizim davranışlarımıza göre yemek yerken ses çıkarmak çok rahatsızlık verici bir durum. Japonlar ise bunun tam aksi yönünde düşünüyor. Bunun sebebi ise bu tip seslerin yenilen yemeğin güzel olduğunu gösterdiğine inanmaları. Japonya'da sokakta yürürken yemek yenilmesi veya içecek içilmesi kabalık ve görgüsüzlük olarak görülüyor. Bunun en önemli sebebi çevredeki birinin kıyafetine yemeğin bulaşması veya içeceğin dökülme ihtimali.